Merhaba, ben Emir Özkaya. Bugün sizlerle beraber karnabahar graten yapacağız. Onun için öncelikle beşamel sos hazırlamamız lazım. Malzemelerimiz yüz gram margarin, yüz gram un, bir litre süt, karanfilli defneli soğan yani garnişit onion, muskatımız, tuzumuz, karabiber. Normalde beyaz biber konur ama bulamadığımız için karabiber kullanacağız. Graten yapmak için de kaşar, rendelenmiş kaşarımız. Öncelikle ocağımızı yakıyoruz. Margarinimizi koyuyoruz. Çırpma telimizi alıyoruz. Margarinimizi güzelce eriteceğiz. Evet, margarinimiz eridi. Şimdi yüz gram margarin içine yüz gram unumuzu atacağız. Unumuzu yakmadan ve sarartmadan kavuruyoruz. Evet, unumuzu kavuruyoruz. iki üç dakika kadar kavurduktan sonra unumuzu yakmadan ve sarartmadan ocaktan alacağız. beş on dakika dinlenmeye bırakacağız. Evet, unumuzdan un kokusu gelmemeye başladı ve unumuz hazırdır. Şimdi bunu beş on dakika kadar dinlenmesi için ocaktan alıyoruz. Evet, on dakika kadar soğuttuğumuz unumuzu ocağımıza aldık. Tekrardan altını yakıyoruz. Altını yaktıktan sonra sütümüzü alıyoruz. Ve içine yavaş yavaş ekliyoruz.
Evet. Şimdi de sütümüz kaynayana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Eğer çırpmayı bırakırsak dibi tutar ve sosumuz yanar. Bir yandan da karnabaharlarımız haşlanıyor. Evet, sosumuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Altını kısıyoruz ve tuzunu, karabiberini, muskatını ekliyoruz. Evet, sosumuz artık hazırdır. Şöyle, şöyle kaşığın arkasıyla da bakılabilir. Vurduktan sonra dört beş santim uzuyorsa yeterlidir. Sosumuzun altını kapatıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Sosumuzun içinden garnişit union'umuzu çıkartacağız şimdi. Ardından da sosumuzun hafif soğumasını bekleyeceğiz. Soğurken kabuk bağlamaması için üstünü streç, streçle örteceğiz. O yüzden kabuk bağlamayacak sosumuz. Evet, şimdi içinden garnişit union'umuzu çıkarıyor, çıkartıyoruz. Şöyle fazla sostan sıyırsak iyi olur. Bunlar hep israf. Şimdi iki karanfilimiz de duruyor. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyoruz. Soğumasını bekleyeceğiz. Bir yandan da karnabaharlarımız haşlanıyor. Sosumuzun kabuk bağlamaması, bağlamaması için üstüne streç film örteceğiz. Şu şekilde.
Şöyle hafiften üstüne değdiriyoruz. Şu şekilde. Bu da bu sosumuzun kabuk bağlamamasını engellemiş olacak. Şu şekilde tamamdır. Evet, karnabaharımız haşlandı. Şimdi sosumuzun üstüne kapadığımız streçimizi çekiyoruz. Bakalım kabuk bağlamış mı? Hayır, hiç kabuk bağlamamış. Çok güzel. Şimdi beşamel sosumuzu karnabaharımızın üstüne dökeceğiz. Şöyle her yere eşit şekilde dökmeye dikkat edelim. Şöyle. Evet, bakıyoruz sosumuzun hiçbir yerde yanmamış. Çok güzel. Kaşarımızı, daha önceden rendelemiş olduğumuz kaşarımızı üstüne serpiştiriyoruz. Her yerine şöyle güzelce. Tamamdır. Şimdi de daha önceden yüz seksen derecede ısıttığım fırına üstünü graten yapmak için atacağız. Bunun orijinali salamander makinesinde olur. Ama evimde olmadığı için fırınımıza atıyoruz. En üst tarafa atacağız. Çünkü direkt kaşarın erimesini, yanmasını istiyoruz. O yüzden de alt tarafa atmamıza gerek yoktur. Kaşarımız eridi. Fırınımızdan çıkartıyoruz. Fırınımızı kapatıyoruz.
Evet. Karnabahar gratenimizi kesiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.